Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bütün her şeyimi hayvan yapacağız. Benim zaten hayvandı ama şimdi değiştireceğiz. Mesela buradan bir hayvan karakteriyle başlayalım. Burada arkadaşlar hayvan karakteri şu an hiç bulamıyorum. Ne olabilir? Hiçbir bilgim de yok. Aşağıya inelim belki bir şey. Arkadaşlar hiçbir şey de yok ki ya. Ne olabilir ki? Arkadaşlar bence şey koyalım, Otis. Otis bu şu bir hayvan gibi aslında. Mr. P. Mr. P hayvan arkadaşlar herhalde ya. Hank koyalım. Buraya da Angelo. Angelo da öyle Baby Shark dursun arkadaşlar. Burada ekranda hayvan iki tane karakter seçeceğiz. Birincisi ne olsa arkadaşlar neye gider? Bir Shade. Bir de arkadaşlar Jayong. Hayvan değil ama olmaz ki o da ya. Tung. Bu da hayvan sayılır çünkü karınca çıkıyor. Bunu hayvan olarak sayıyoruz. Şimdi bunlarla bir maç kazan, bir maç yapacağız. İlk başta Shade'le başlıyoruz. Shade'in en iyi olduğu mod. Bence o en iyi. Şöyle bakayım bir. Knockout da iyi gider gibi de. Evet arkadaşlar şöyle yapalım. Oğlum haksız olur. Tek. İkisini de tekle oynayacağız. Ben o ikisine de puan vereceğim. Bir de şöyle yapacağız. Siz de bakacaksınız. Bakalım nasıl olacak. Hangisi daha iyi? Arkadaşlar bu arada videonun başında sonunda söylüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Bir de arkadaşlar istediğiniz oyunu, videoyu falan istediğiniz her şeyi şunu yapın diye bana yazabilirsiniz yorumlardan. Çekinmeyin yani. Hadi sizin istemeniz önemli. Ben zaten onu istiyorum. Girelim.
Arkadaşlar şurada bir işler dönüyor ama. Arkadaşlar kaybettik. O an çok kötü gidiyor. Ama arkadaşlar oradan gelip ne yaptı bana ya? Sinir ediyor adam. Şimdi arkadaşlar ikinci karakterimiz de Trunk herhalde. Evet, Trunk. Trunk'la da maç yapacağız. Arkadaşlar benim gibi şey maçımız çok kötü geçti maalesef ki. Trunk'la da onu istemem. Ama bilmiyorum, belki öyle de olabilir. Olmayabilir. Ama Trunk'un canı çok biraz. Yani ona göre bakarak 7500 can iyi aslında. Yani canım biraz fazla olduğu için daha basitleşti maç. Bir de çok hızlı kırıyor ya, çok iyi ya. Bu arkadaşlar Mina. Kaçın. Arkadaşlar şimdi ama arkadaşlar beni iki kişi böyle sıkıştırınca ben ne yapacağım ki? Arkadaşlar bu hile. Ben iki kişi saldırdım. Arkadaşlar izninizle ben bu karakterlerle birer maç daha yapacağım. Bu maçları ben hiç sevmedim çünkü. Arkadaşlar beni adam sıkıştırdı. O yüzden bu maçlar saymıyoruz. Bir daha maç giriyoruz. Arkadaşlar gerçekten böyle olmaz ki. Bunu saymıyoruz. Bir daha giriyoruz arkadaşlar. Onları unutalım. Olmadı sanki. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar Crow'a alamayız. O bir anda hızlıca vurur, bizim yanımızı götürür. Arkadaşlar şu an gidiyoruz da valla. Adam falan varsa bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yükleri topluyorum hızlıca. Şöyle hemen kır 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 kır. Crow arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kaçın. Arkadaşlar Crow'a yakalandık. İyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oradan da biri saldırdı ve o benim peşimi bıraktı. Melody geliyor şimdi peşimden arkadaşlar. Benim bu çektiğim ne? Neyse arkadaşlar şimdi ben şuradan geçeceğim. Allah arkadaşlar ben bir yere gitmeye çalışıyorum da. Otis gitsek mi acaba? Gideyim de alayım. Gördüğünüz gibi.
Bu arkadaşlar canım çok az kaldıydı ama. Bir anda melodi geldi ya. Ama neyse bu güzel bak. Trunk nerede arkadaşlar ya? Trunk'u bir bulamıyorum. Aldım ve girdim. Girdik. Güzel. Hadi bakalım. Arkadaşlar efsane ve Amber bizi bitirecek. Arkadaşlar ben direkt almak istiyorum. Byron niye oynamıyor? Bot gibi duruyorlar ya, en basit noktası. Gördüğünüz gibi bu da öldü. Şu arkadaşlar iki kilim var. Zaten bir ikili saymaz orada bekliyordu ama öldürdük mü? Öldürdük. Şansına gösterdi değil mi arkadaşlar? Benim şansıma geldi. İki kilimiz var. Arkadaşlar 222 aldı. Neyse moral bozmaya gerek yok. Derken arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Ve her zaman dediğim gibi de istediğiniz bir yorum olursa bana yazmayı unutmayınız. Bay bay.